Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, yine balkonumuzdayız. Şimdi sizlere sarı kızlarımı göstermek için bu videoyu hazırladım. Ee, bir arkadaşım bana yazmış ki sarı kızlar, kızlarım var ama açmıyor. Hatta e, kapalı balkonumda e, ama sol, soluyorlar. Yani sanırım şu köklerinde kurumaları var. Onlardan bahsediyor. Öncelikle şöyle geniş bir açıdan sarı kızlarımı göstereyim sevgili arkadaşlarım. Bu büyük sarı kızım. Şimdi diğerine geçelim. Evet, bu da diğer sarı kızımız. Ee, ben bunlara sarı kızlar diyorum. Çünkü bunlar sarı sarı açtığı için isimlerini öyle koydum. Aslında bunlar e, sukulent cinsi çiçekler sevgili arkadaşlar. E, böyle yaz kış pıtır pıtır açıyorlar. Soğuğa sıcağa dayanıklılar. E, ama soğukta daha güzel oluyorlar. Onu söyleyeyim. E, bu çiçekler soğukta daha güzel oluyor. Ben daha önce denemiştim. Evin içerisinde sıcak bir ortamda küçük bir saksım vardı. E, sıcak ortamda yaprakları döküldü sevgili arkadaşlar. Ama soğukta kendini toparlıyorlar. E, bu da diğer küçük. Bunları hep bundan çoğalttım sevgili arkadaşlarım. E, neredeydi? Şurada bir tane daha var. Evet, şöyle. Bunlar da bak küçük, bakın küçük olduğu halde yine de pıtır pıtır açıyorlar. Şimdi arkadaşlar, eğer ki köklerinde kuruma varsa, yapraklarında dökülme varsa dediğim gibi e, soğuk ortamda dursun. Sıcak ortamı e, çok sevmiyorlar. Onun dışında açmaları için e, çok fazla bir şey yapmanıza gerek yok. İki ayda bir e, dediğim gibi kuru mayayı mutlaka eksik etmeyiniz ve pirinç suyu veriniz. Pirinç suyu çok iyi geliyor bunlara. Evet, ezan da oluyor sevgili arkadaşlar. E, şu anda bile çoğaltabilirsiniz. E, bir sürü filiz veriyor. E, bu şekilde suyu severler. Şimdi kış, haftada bir kere e, sulamanız yeterlidir. Yazın e, gün aşırı sulayabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Evet, görüşürüz arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Kuru maya, pirinç suyunu eksik etmeyiniz ve soğuk ortamda dursun.